Yılport Samsunspor Başkanı Yüksel Yıldırım'ın Süper Lig'e yükselmeleriyle başlangıç hikayesinin başladığını belirterek, Süper Lig için kadro mühendisliği için her şeyi yapacağız ve sonunda Samsun tekrar eski efsanevi günlerine geri dönecek dedi.
Biz bunları sadece ve sadece Atatürk'lü armaya gönül vermiş, kırmızı beyaz renkleri bağrına basmış sizler için yaptık ve yapmaya da devam edeceğiz. Siz gerçekten yaptıklarımızın çok daha fazlasını hak ediyorsunuz ama bizim için bu film daha yeni başladı arkadaşlar. Süper Lig'de destan yazacağız hep birlikte. Evet. Aynı zamanda bu takımın kaptanlarına ayrı ayrı teşekkür ediyorum ve bu bizi ekip olarak şampiyon yapan kırmızı beyazlı tüm futbolculara da huzurlarınızda teşekkür ediyoruz. Hep birlikte alkışlayalım şampiyon takımın şampiyon oyuncularını.